Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Yalova Termal'den sesleniyoruz. Green Termal Otel'in konuğu olduk ve yanımızda işletme sahibi Ertan Bey var. Bakalım bize ne gibi bilgiler aktaracak. Merhabalar Ertan Bey, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyiz. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Öncelikle Green Termal Otel'i tanıyabilir miyiz? Ne kadar süredir sektörde hizmet vermektesiniz?
Green Termal Otel daha yeni bir ürünümüz, yeni bir çocuk. Geçen sene 2011'in 13 Haziran'da işletmemizi açtık ve hizmete başladık turizm sektöründe.
Hı hı.
Yaklaşık 15 aydan beri hizmet veriyoruz.
Evet.
Otelimiz 18 tane bölümden oluşuyor. 12 tane suite oda, normal odamız var. 3 tane suite odamız, 3 tane de apartımız var.
Hı hı.
Ayrıca otelimizin içinde toplantı salonu, fitness salon, spor salonu, kaplıca özel banyolarımız var. Bu özel banyolarımızın içinde bizim bölgemizde hiç sunulmayan bir ürünü sunduk. Aynı hususi odalarda, sadece size ait odalarda saunası, masaj havuzu, Türk hamamı ve şok duşu hepsi sadece bu odanın içinde oluyor ve müşterilerimiz de bundan çok memnun kalıyorlar.
Evet. Peki Green Termal Otel çok kısa sürede sektörde lider bir firma haline gelmiş durumda. İleriye yönelik projeleriniz var mı Ertan Bey?
Tabii ki insanlar kaplıca turizmi yaptığımız için daha çok bizim bu bölgemize gelen yerli ve yabancı turistler birincisi kaplıcaya geliyorlar. İkinci orman ve sağlık turizminin dağ turizmi için geliyorlar ve biz bunlara günlerini daha iyi geçirmeleri için çeşitli gezi tertip ediyoruz.
Hı hı.
Bizim ayrıyetten de Yalova'da da seyahat ajantamız var. Ajantamızdan ekiplerimiz, elemanlarımız var. Bunlara birlikte programlar yapıp gelen misafirlerimizi tam yoğun bir şekilde gün dolu geçirmeleri için hizmet vermekteyiz.
Hem konaklama hizmeti hem de Yalova'nın, termalin bu güzel eşsiz doğasını da onlara tanıtıyorsunuz aynı zamanda.
Evet, doğrudur.
Keyifli dakikalar geçirttiriyorsunuz misafirlerinize.
Evet.
Peki Green Termal Otel aynı anda kaç kişi ağırlayabiliyor Ertan Bey?
Green Termal Otel aynı anda 54 kişiyi ağırlayabiliyor.
Hı hı. 54 kişiye aynı anda hizmet verebiliyorsunuz.
Evet.
Peki ben sizi diğer benzer firmalardan ayıran en büyük özelliğinizi öğrenmek istiyorum. Nedir? Neden Green Termal Otel'i tercih etmeliyiz?
Green Termal Otel dediğinizde aynen evinizdeki sıcaklığı, evinizdeki muhabbeti, sohbeti hepsini bulabileceğiniz bir yer.
Hı hı.
Çünkü Green Termal Otel'in Bütün ekip olarak ve oda sayısı olarak bir butik otel tarzındadır.
Evet.
Ve müşterilerimize genellikle birebir hizmet vermekteyiz. Birebir hizmet verdiğimizde de burada ister istemez bizim ekibimiz ve gelen misafirlerimizden tam bir aile oluyoruz.
Evet.
Aile olunca da ister istemez samimiyetler daha çok üst çıtaya varıyor. Üst çıtaya varınca da zaten bu memnuniyetsizlik ortadan kalkıyor. Olumlu bir hava esiyor.
Evet,
Ve bunlardan da hem müşterilerimiz memnun kalıyor hem biz memnun kalıyoruz.
Green Termal Otel konaklama dışında restorantıyla da bir ün salmış durumda. Çok lezzetli yiyecekler de çıkartıyorsunuz. Restoran bölümünüzden de biraz bahseder misiniz bize?
Şimdi restoran bölümümüzde 95 kişilik bir restorantımız var.
Hı hı.
Restoranda dediğiniz gibi hakikaten iddialıyız. Hem Doğu bölgesinin, Anadolu'muzun çok değişik yemeklerini sunabiliyoruz. Çünkü aşçılarımız hem Ege'den var, Marmara'dan var ve Doğu'dan var. Böyle olunca da çok değişik konsepte yemek sunabiliyoruz. Zengin bir mutfağımız var ve bu mutfağımızdan da müşteri yelpazesi de çok değişik olduğu için memnun kalıyorlar.
Evet. Evet. Green Termal Otel'in sektörde lider bir firma olmasının büyük bir sebebi de uzman kadro tabii ki de. Biraz uzman kadronuzdan bahseder misiniz? Kaç kişilik bir ekiple hizmete devam ediyorsunuz?
Yaz aylarında bizim ekibimiz 26 kişi oluyor sezonda.
Hı hı.
Bu Haziran 1 ve Ekim 1 arası oluyor. 4 aylık periyotta bizim ekibimiz 26 kişi oluyor. Sonra kış kadrosuna geçtiğimiz zaman 16'ya düşüyoruz bu kadro.
Hı hı.
Ve kadromuzun tamamı Turizm Yüksekokulu mezunu.
Tamamen uzman bir ekiple çalışıyorsunuz.
Tamamen uzman bir ekipten, profesyonel bir ekipten çalışıyoruz.
Hı hı.
Zaten bölgemiz itibariyle de bölgemizin tek geçim kaynağı turizm olduğu için buradaki hiç okul okumayan bir çocuk dahi turizmin içinde herhangi bir dalında hizmet verdiği zaman illaki bu işi biliyor.
Evet.
Çünkü çocukluğundan beri turizmin içinde.
Evet. Peki ben biraz sektör sıkıntılarına değinmek istiyorum Ertan Bey. Her sektörde olduğu gibi sizin de sektöre yönelik sıkıntılarınız vardır mutlaka. Neler düşünüyorsunuz bu konuda?
Sektöre yönelik sıkıntılarımız derken bizim bölgemizdeki en büyük çektiğimiz sıkıntılar Biz bu yatırımları yaparken tabii ki çeşitli sıkıntılara giriyoruz ve iş istihdamını arttırıyoruz. Netice itibariyle bugün bizim sadece içeride çalıştırdığımız personel 25, bunun bir de yan kuruluşları var.
Evet.
Dışarıdan yaptığımız ciddi bir ürün alışverişleri var.
Evet.
Ve ülkemiz ekonomisine de ciddi katkıda bulunuyoruz. Ama bunların yanında bize sunulan bazen bu KDV matrahlarında sıkıntılar çekiyoruz. Mesela bizim gıdalarımızda %18 KDV kullanılıyor. Konaklamada %8 KDV kullanılıyor. Bizler bunlara hala çok yüksek Avrupa'daki bu turizm sektöründe bu KDV'ler hemen hemen yarı yarıya daha az. %3'ten %1'den yapıyorlar. Çünkü orada hala hem az KDV şeyi, vergisi de az. Ayrıyetten onlarla biz rekabet etmeye kalktığımızda onlar hep bizim önümüzde oluyor.
Evet.
Bu maliyet açısından. Bu maliyetlerde de biz bunları üstüne koyduğumuz zaman bizim rakiplerimizin fiyatlarını yakalama şansımız zorlaşıyor.
Evet, bu da hem sektörü hem de birebir şahsı da etkileyen bir durum ister istemez.
Doğrudur.
Evet, vermiş olduğunuz bu değerli bilgilerden dolayı sizlere çok teşekkür ediyoruz Ertan Bey.
Ben de teşekkür ederim.
Bizi bu güzel mekanda aradığınız ve konuk ettiğiniz için.
Her zaman bekleriz.
Buradan son olarak izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Keyifli, güzel günler geçirmek istiyorlarsa, sağlıklı bir günler geçirmek istiyorlarsa, iyi bir tatil yapmak istiyorlarsa, evlerindeki sıcaklığı hala aramaya devam etmek istiyorlarsa illa Green Termal Otel'e gelip bir gece konaklamalarını istiyoruz. Ondan sonraki günler onların gördüğü hizmetin karşılığında oluşabilecek durum. Memnunlarsa devam edecekler. Memnun değillerse neden memnun olmadıklarını bize iletirlerse biz gene yardımcı olacağız.
Evet, sizlere tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını dileriz Ertan Bey.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim.
Teşekkürler. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Green Termal Otel'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.